Merhaba arkadaşlar. Ali Koç'tan Fenerbahçe ile ilgili transfer açıklaması geldi. Ali Koç yaptığı açıklamada sol beke önemli isimler alınacağını, tartışmaya açık olmayacağını, diğer yandan stoper mevkisinde iki tane oyuncu ile ilgili de gereken kalitede oyuncuların alınamadığını belirtti. Fenerbahçe'nin transfer döneminde birçok transfer yapacağını, pandemiyi fırsatı çevireceğini söyledi. Diğer yandan gençlerle ilgili de önemli altyapıya yatırımlar yapılacağını ve önceki gibi Anelka, Guiza gibi gol krallarının Fenerbahçe'ye artık gelmesinin mümkün olmadığını söyledi. Bütçe ile ilgili ise takımdan ayrılacak oyuncular var. Isla, Kruse gitti. dört oyuncunun sözleşmesi bitiyor. Diğer yandan gidecek oyunculara bağlı olarak yeni transferler şekillenecek dedi. Vedat Muriç ile ilgili ise Vedat'ın gitmesini istemem ama teklifler var. Her oyuncunun da bir bedeli vardır dedi. Fenerbahçe'nin bu açık Ali Koç'un bu açıklamaları, açıklamalarıyla ilgili bizim düşüncelerimiz ise şöyle. Bence Vedat Muriç'in gitmesi Fenerbahçe'nin hayrına olur diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Yani Vedat Muriç gitsek yani yerine kim alacak kaliteli forvet?
Alacak. Sörloth'u kim nereden bulduysa Fenerbahçe'de o şekilde. Vedat Muriç Fenerbahçe kalitesine yetiyor mu sence?
Ben olsam ikinci forvet yaparım.
İkinci forvet on milyon euro teklif gelmiş birine ikinci forvet yapar mısın?
Satarım. Satarım.
O yüzden ben Fenerbahçe taraftarı olarak Muriç'in gitmesine sıcak bakıyorum on milyon euro gibi bir teklifle.
Yani o, o öyle bir bütçe getirirse mantıklı.
Bence getirir. Yani Avrupa'da hala bence yeterli düzeyde bütçe olduğunu düşünüyorum. Diğer yandan Fenerbahçe'nin stoper ve sol bek konusunda da sol bek olarak Caner Erkin'le görüştüğünü biliyoruz. Anlaşma oldu mu olmadı mı onu diğer videomuzda sizlere aktaracağız. Caner Erkin olursa bence iyi olur. Filip Novak'ın adı geçiyor. O da çok iyi bir çok iyi bir sol bek.
Filip Novak çok iyi olur.
Ee, onun dışında stopere Juan Jesus'tan bahsediliyor Roma'da.
Şu an.
Eğer gelirse ben yine emin değilim. Çünkü tamam Roma'da iyi bir stoper ama ne kadar oynamış? Fenerbahçe'yi garanti edecek bir oyuncu mu? Garanti edecek oyuncuyu da alabilir misin? Öyle bir durumda var. Bence Fenerbahçe'nin şu an en baştan önemli oyuncular dediğim Luis Gustavo'yu sayarım. Başka kimi sayarım bilmiyorum.
Gustavo.
Haricinde herkesle yollarını ayırması lazım diyorum ben.
Kaleci lazım, sol bek lazım, stoper lazım, sağ bek lazım.
Her şey lazım. Altay Bayındır iyi kaleci ama şu an için Fenerbahçe'de oynayacak kaleci değil.
O da yedek kaleci olur.
Yedek kaleci olur. Fenerbahçe yedeklerle ana kadro kurmaya çalışmamalı kesinlikle. Ali Koç'un bu açıklama ha, teknik direktörle ilgili de senenin sonunda lig bittiğinde te- teknik direktörümüzü açıklamış oluruz dedi. Ben buradan Erol Bulut'u alıyorum.
Yani yüksek ihtimalle. Fair play çerçevesinde olması için.
Erol Bulut, sence Erol Bulut gelmeli mi?
Erol Bulut, ben olsam yabancı getirecek olsam mesela Erol Bulut gelir. Yabancı gelmesindense Erol Bulut'u tercih ederim.
Yabancıyla kaç kere şampiyonluk yaşandı ki?
Yani bir de yani şans verilmeli.
Daha hariç. Kesinlikle. Fenerbahçeli en azından.
Çünkü iyi bir kadro ortaya. Şimdi para sıkıntı olduğu için çok yüksek bir kalite beklememesi lazım taraftarların kadro olarak.
Aynen.
Ama orta seviyede Erol Bulut'un hem ligi bildiği hem de yaptıkları zaten göz önünde.
Aynen öyle. Alanya'da bunları yaptıysa yapabilir yani.
Yani.
Fenerbahçe'nin laneti tutmazsa yine. Ee, bu videomuz bu şekildeydi. Fenerbahçe ve diğer takımlarla ilgili haber almak için kanalımıza abone olabilirsiniz.